Merhaba sevgili ikizler, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir açılımla karşınızdayız. Kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır arkadaşlarım. Kendimizi geliştirdiğimiz bilgiler aktarıyoruz. Biz dönüşürsek her şey dönüşür çünkü frekans değerleri ile çalışıyor bu sistem. Ve davranışların, niyetlerin belirli bir frekansları var. Bu davranış şekilleri ve niyetleri düzeltmediğimiz ve iyileştirmediğimiz sürece hayatımızın akışı ona göre ilerliyor. Ya da negatif ya da pozitif durumda iyileştirmediği zaman ona göre ilerliyor. Peki. Açılımlarımız kolektif açılımlardır. Kendinize ait olan mesajları lütfen almaya niyet edin arkadaşlarım. Her bilgi size uymayabilir ama bütün videoları dinleyebilirsiniz burçlara takılı kalmadan. Bu çok ama çok kıymetlidir sevgili ikizler. Şimdi öncelikli olarak şu anki durum ve pozisyonunuzu ve olmanız gereken durum ve pozisyonunuza açılım yapıyoruz. Öncelikli olarak şu an ne durumdalar? Sevgili İkizler Burcu. Ve hangi duruma gitmeleri gerekiyor? Şunu da almak istedim. Evet. İlk olarak şöyle baktığımızda kupa dokuzlusuyla birlikte dileklerin kabulü kartıyla birlikte geldi arkadaşlar. Birçok İkizler Burcu'nun dileklerinin kabulü gerçekleşmiş olabilir ya da dilekleri kabul olmuştur bir grup arkadaşımın ama karanlık düşünceler, kafası karışmaya başlamıştır. Dileği dilerken arkadaşlar ya da duayı ederken ya da ağzınızdan çıkan sözler zaten dua niteliğindedir. O yüzden dikkat etmek gerekir. Bunu her zaman söylüyorum. Konuşma üslubunuza, konuşmalarınızın manasına dikkat ederek konuşarak söyleyin lütfen der. Dileklerinin kabul olduğu gözükmekte ama bilincinde karanlık düşünceler var. Yani şundan bahsediyor. Bir grup İkizler Burcu der ki dualarını yaşıyor, şükür enerjisinde, güzel bir olgu içerisinde ama bilincinde karanlık düşünce, karanlık labirent. Evet, her şey yolunda olabilir ama ara sıra da önümü göremiyorum, bir karanlık geliyor diyor. Lakin bu kendi içimdeki karanlığı keşfettiğim bir durumdayım. Bu eşsiz bir şey ve karanlığımın içindeki ışığı buldum diyor kişi. Yani buradaki ikizler, şu an konuştuğum ikizler burcu, kendi gölge yanını yüzleşmişler, kendi gölge yanlarıyla yüzleşmişler arkadaşlar. Bu birinci yorumu. İkinci yorumu diğer ikizler burcu grubu der ki dileklerin kabulü var, Ve ama karanlık düşünceler, kafanızın içerisinde çok fazla karanlık düşünceler olduğu için belki de kişi kendi dileklerinin ve dualarının kabulünü göremiyor diyor. Yani belki de güzel dilekler dilemişken ağzınızdan çıkan sözlere dikkat etmediğiniz için negatifleri de kendinize yaşatmış olabilirsiniz diyor. Burada görülmesi gereken şey aslında karanlığın içinde olan ışığı fark etmen gerektiğiyle ilgili diyor. Birçok arkadaşımız keşfetmiş, birçok arkadaşımız da henüz bunu arıyor gibi gözüküyor. Ya da birçok arkadaşımız kupa dokuzlusu, benim bir dileğim var, benim bir duam var ama ben karanlık düşünceler içerisinden çıkamıyorum, ışığı bulamıyorum diyor olabilir. Buradaki mesaj size şudur. Lütfen karanlığın içindeki ışığı gör. Ay, özellikle ruhsal dengene özellikle dikkat et. Bu senin özbenliğini ortaya çıkartmak için var olan bir durumdur aslında diyor. Peki, devam ettim. Kupa Kralı, kupalarla geliyoruz, duygusal, yani duyguseli. Kupa Kralı, niyette huzur, oyun ve samimiyet. Aşkınızı abartmayın. İlk kime konuşuyorsak şu anda, aşk duygularınızı abartmamanız gerekiyor, bu bir. Aşk duygularınız, özellikle duygu kontrol mekanizmanızda öncelikli olarak kontrolü sağlıklı bir şekilde kullanmayı öğrenmeniz gerekiyormuş. Çünkü burada duygular açısından çok güzel bir açılım gerçekleşmiş kişide açıkçası huzur da geliyor birçok ikizlere. Lakin diyor ki bu hayat bir oyundur. Lütfen duyguların konusunda bir ilişki ya da bir durum yaşadığın vakit içerisinde lütfen samimiyetini, yani duygularının dozajını bağımlılığa çevirmemeyi öğrenmen gerekiyor diyor burada kişiye. Yani burada evet çok güzel bir durum var ama duyguların konusunda gerçekten bağımlılığa çevirmemen gerekiyor samimiyetin konusunda diyor. Çünkü burada bazı şeyleri özellikle aşk ve sevgi konularında bıraktığınız zaman müptelalığa doğru gittiğinizden bahseder burada ve kendinize kurban edersiniz. Bunu istemiyor. Burada kişilerin çoğunluklu olarak şu anda duygu, özellikle yeni alanda ya da gerçekten sevilen insanlar, sevdiğiniz insanlar ya da bazı durumlar, artık bunları siz biliyorsunuz. Ne var ise huzur niyetindeler kişiler ve samimiyeti huzura açlıktır belki ya da çok istemektir. Bunu isterken diyor ki kendini heba ediyorsun. Lütfen buraya dikkat et. Bakın çok önemli iki grup var. Birisi duyguları konusunda bağımlılık yönüne gitmekte, karşı tarafla alakalı. Birisi de duyguları konusuyla ilgili o kadar çok huzur arayışı içerisinde ki artık hani duygusal ilişkileri içerisinde. Bunda diyor abartısı var. Hayat diyor sadece bir oyun. Sadece bir oyun. Bir de bunu fark et. Hani bu kadar bağımlı ya da bu kadar dipten yaralamayı bırak kendine diyor. Burada bir de tabii baba karması teması çıktı.
Babadan akan karmalarla alakalı yaptığı işte belki de başarı arz etmek için kendinizi çok fazla feda etme konusu vardır. Yani babadan akan karmada aşırı fedakarlığınız varsa ya da bir durumda bir şeyi abartma, çok inceleme, irdeleme gibi durumlarınız söz konusuysa bunun babadan akan karma olduğundan bahsediyor. Bu huzurunuzu aslında zedeleyen taraf sizin bu samimiyeti abartmanızla alakalı. Yani durumda atıyorum mesela burada bakın şu kart çok önemlidir arkadaşlar. Samimiyet kartında kişi burada ehlinin karşısında bir yerlerini feda ediyor. Yani bu kadar değil. Burada bir problem var. Anlatabiliyor muyum? Buraya dikkat edilmesi gerekiyor diyor kişiyle alakalı. Peki burası böyleyse hangi duruma geçilmesi gerekiyor arkadaşlar? Kupa beşlisi bakın biraz hüzün, biraz acı, biraz pişmanlık, biraz keder ile ilgili bir takım problemler yaşayan arkadaşlarımız var. Pişmanlıklar yaşayan arkadaşlıklarımız olabilir. Bu döngü diyor stabil. Çünkü diyor sevgiyi öğrenmesi gerekiyor onun diyor. Çok enteresan. Çok enteresan bakın. Bir pişmanlık, kayıp gidenlere hüzün. Çünkü burada bu döngü diyor stabil. Onun üzerine yapışmış bir kısır döngü gibi duruyor. Sanki özellikle sevgiyle alakalı, aşkla yaptığı şeyler konusuyla ilgili diyor. Bunun düzelmesi gerekiyor. Duygular arkadaşlar, günün teması çok duygular. Hep kupalarla birlikte açtık. Henüz kupalar devam ediyor yani. Duygularınızla ilgili bütün, bakın bütün hayatınız belki de hani zihin elementisiniz normalde, hava elementisiniz ama duygular çok ön planda. Çok şükür bakın buna şöyle sevinebiliriz. Daha önce çok zihin çalıştırırken şimdi artık kişinin kalbe geçtiği gözükmekte, duygularına geçtiği gözükmekte ve de duygularını izlemeye başladığı, bunu çünkü oradan bulacaksınız cevapları arkadaşlar. Asıl duygularınızdan bulmanız gerekiyor. Söz konusu sevgi çünkü. Ki babadan akan karmayla alakalı. Bu sadece negatif olmak durumunda değil, pozitif de olabilir. Burada size çevirmeniz gereken şeyin, şimdiye kadar zihin çalıştırdın, duyguları arka plana atmış olabilirsin. Şimdiye kadar mantıklı bir şekilde ilerlemeye çalıştın belki de. Ama diyor ki artık sevgi kontrolü, sevgi izlenimi, kontrol edemeyim, izleme, sevginin ne olduğunu daha farkına varma. Çünkü sevgi olayı çok farklı bir şeymiş. Sizin algınızda sevgi belki de pişmanlık, acı demekti arkadaşlar. Ama diyor şimdi bu döngünün kırılması gerekiyor. Sevgisini yeniden öğrenmesi gerekiyor. Şimdi artık sevginin bir üst leveline geçiş döneminin olduğundan bahsediyor. Ve burada gerçekten kişinin hem kendi zihni hem kendi kalbinin anlaşmaya varıp da Cennet bilincine, yani yüksek frekansa geçişi istenmekte. Bunda nasıl yapar kişi diyor. Kaybettiklerine adapte olmaktan ziyade, bak şurada samimiyet abarttı ya. Kaybettiklerine adapte olmaktan ziyade var olanlara şükretmekle yeni sevgiyi açığa çıkartabilir diyor. Ben bunu zaten yapıyorum demeyin arkadaşlar. Bir kez yapmakla bazı şeyler olmuyor. Birkaç kez yapmakla bazı şeyler olmuyor. Bazı şeyleri sürekli ama sürekli tekrar etmek gerekiyor. Bunların da içinde katmanları oluyor. Katman katman açılıyor. Burada yeni sevgi anlayışı, yeni sevgi figüranına geçiş yapmanız isteniyor ve bekleniyor ve yapma şeklinize de bunun startını vermeniz gerekiyor. Şimdiye kadar bildiğiniz sevgi anlayışlarından arınmanız, özgürleşmeniz gerekmekte. Ondan sonra bu kısır döngüyü kırabilirsiniz. Hakiki sevgi boyutunda gerçekten görmeye başlamaya niyet etmeniz ve bunu da kabul edebilmeniz gerekiyor dedi. Ayrıca bunun dönüşümünden de bahsediyor. Çok güzel bir yükseliştir aslında. Peki. Devam ettim. Tılsım Şövalyesi, güven, güvensizlik, kök çakra, sakral çakra. Eğitim videomuzu lütfen dinleyin. Oynatma listeleri içerisinde eğitim videomuz mevcuttur. Mutlaka dinleyin arkadaşlar. Videonun sonuna doğru da yukarıya linkini bırakacağım. Burada diyor ki güven, güvensizlik temaları var. Minnak minnak da olsa güvenilir adımlar atması gerektiği bir durum var. Niyette riske girmemek, bilincinde iyimserlik, tekrar başlamak. Şimdi komple hayatınızı sıfırlama döneminin geldiğinden bahsediyor bu. Çünkü sevgiyle ilgili yenilenmesi gereken muazzam temizlik yapılıyor aslında hayatınızda. O yüzden belki şu an sıkıntılı bir süreç geçiriyor olabilirsiniz. Ya da atadan gelen karmaların aslında bunca zaman verdiğiniz emeklerle birlikte temizlenmesi gerekiyordur. Belki o anda şu durumda. O yüzden bu tarz sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bunları geçen arkadaşlarımız zaten <clears throat> çok pardon, bu konuyla ilgili geçiş yapmıştır ama lütfen bunlara tekrar dikkat et. Bunlara aşinasın. Lütfen o şekilde davranış şekilleri sergile der. Burada diyor ki güvenmelisin bu hayata, teslim olman gerekiyor. Şimdi riske girme. Riske neye girme biliyor musun? Hani hızlı hızlı hareket etme. O da olsun, bu da olsun, şu da olsun falan. Hayır. Biraz sakin ol. Biraz sakin adımlarla ilerle ve bilincini iyimserlik bilincine geçirdiğin zaman hareket et diyor. Anlatabildim mi? Bakın çok önemli bir figür. Arkada bir sürü havai fişekler, bilmem neler, yani neler olursa olsun. Burada diyor ki lütfen kendi iyimserlik ve nötr bilince geçtiğin zaman aptal yürek tekrar başla. Yani şu enerjiye geçirilmek, o kadar güzel bir temizlik enerjisi gelmiş ki arkadaşlar. Her ne sıkıntı yaşadıysanız bunu siz biliyorsunuz. Muazzam bir temizlik enerjisi gelmiş. Müsaade edin, olur mu? Yani kolaylık ve afiyetle olsun gerçekten. Çünkü ikizler çok uzun zamandan beri böyle bir açılım yapmadık arkadaşlar sizlerle.
Yani ne yaptılar, ne ettiler size bilmiyorum. Tabii döngülerini geçemeyenler mutlaka çok zorlanmıştır. Çok ağır sıkıntılarla karşılaşmıştır. Ama son artık kendisindeki kırılması gereken son negatif nokta, hani hepsinin birleştiği bir nokta ve artık yani sanki refah verilmek istiyor size. Zaten hep verilmek istiyordu ama sizin bazı şeyleri görmemenizle, anlayamamanızla haliyle bazı süreçler uzadı. Ama çok sağlam ve güzel bir temizlik geliyor burada ve bundan sonrası için mesela şey der. <clears throat> Ben sana dileklerinin kabulü frekansına seni geçiriyorum. Senin ettiğin dualar vardı ama kafanda karanlık düşünceler de hala mevcuttu diyor. O karanlık düşünceleri iyileştirirken süreçte bunları yaşıyorsun. Ama iyileştiği vakit zaten yeniden başlattırıyorum. Bu senin zaten kendi hayatın için vermiş olduğun bir start, bir dua yani, anlatabiliyor muyum? Çok güzel geldi. Peki bak oyunum ne muhteşem, elbisem de olağanüstü güzellikte diyor. Sevgili ikizler, artık simülasyonun farkına varmanız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Çok ama çok önemli. Bu da şudur. İkizler Burcu olabilirsin ama komple sen İkizler Burcu değilsin. Yani burçlar haritanda bir sürü kombinasyon yerine sahip olabilir ama sen burçlardan ibaret değilsin. Burçlar sadece senin bir haritan ve sen buraya sen olmaya geldin. Tamam. Bu kısma artık geçiş yapıldığını ve yapılması gerektiğini, simülasyonu görmeniz gerektiğinden bahsediyor. Yani nedir bu? Gerçek manada dünyevi kısımdan çıkıp hani simülasyonu bu var ama bunun işte piksellerini görüyorum tarzı artık bir kafa. Matrix'i görebilme kısmı ya da artık olaylara bakış açınızdaki oyunları görebilme kısımlarına geçmiş olman gerekiyor. Aslında ne kadar güzel oyunlar yazmışsın kendine. Kendinle konuşma şekillerini fark etmen gerekiyor diyor. Devam ettiğim benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul dedi. Bu da Hazreti İbrahim makamıdır level kısmında arkadaşlarım. Bu da ne demektir? Araştırın lütfen. Levelleri katman katman hangi peygamber, hangi levelde, hangi çakrada, hangi nefs mertebesinde lütfen bunları araştırın. Çok ama çok kıymetli. Arkadaşlarım kendiniz için araştıracaksınız. Hazreti İbrahim makamındaki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul. Nemrut da sensin, Hazreti İbrahim de sensin der burada. Son yokuştur, kendini çok fazla yormuşsun kendi karanlık yönünle der. Kendi karanlığından anca, kendi karanlığınla buluşup birleşmen de anca diyor hak aşkıyla olduğun zaman ruh kısmını unutmamanız gerekmekte. Devam ettim, çiçek misali bir dizi inci yelkenim diyor. Yani ateşin kontrolünü yapabilmeniz lazım artık arkadaşlar. Dengeli bir şekilde yanması lazım o ateş elementiniz sizde.
Çiçek misali bir dizi inci yelkenim. Yani hava elementi, su elementi, toprak elementi ile birlikte ruhunuzu katmanız gerekmekte. Yaşam enerjinizi biraz yükseltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Üzerinizdeki sorumlulukları da ruhunuza dönünce atarsınız. Bu şekilde de hafif hissedersiniz diyor. Yaşam enerjinizi bir tık yükseltmeniz gerekmekte artık. Ve diyor sende diyor şahane diyor bilgiler var. Ruhani arındırıcı bu kadeh Allah'la mest olanlar içindir diyor. Bakın asıl cevap burada. Son olarak da adalet kartı. Allah bu kefeleri dengeledi ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun der. Sen hakka gel ki bu adalet istediğin durumlar ya da kendi içindeki hayattaki bakış açındaki adalet, içindeki adaleti biz her türlü dengeleriz diyor. Hakkı haktan dileyin arkadaşlar. Adaleti haktan öğrenmeyi dileyin ve adalet konusu her türlü gündemde seni de bulur, karşıyı da bulur, hiç merak etme der. Son olarak bunu açtım. Dişi ve erili yan yana amacına ulaştığında ve zaferler, güzellikler yaşadığında kutla diyor. Ruh eşleri, ruh yoldaşları da olan kişiler var burada. Çok güzel, ya muazzam bir hayat hikayesi ama çok güzel bir başarıdır. Kişinin kendi içindeki dengesiyle oluşan ateşinin de bilgeliğinin ön plana çıktığı gayet oturaklı, olgun bir şekilde o ateş elementini kullanabildiği, yani hırslarını, tutkularını, nefsi emmaresini, en alt levelini, ilkel taraflarını, nefsi levvamesini, bir üst tarafı sakral çakrasını daha sağlıklı kullanarak güzel bir şekilde hareket etmesiyle ilgili bilgiler verir. Yani açılır kişilerin önü. Organizasyon yeteneğine sahiptir yani kendi nefsiyle ilgili. Çok güzel geldi. Haydi bakalım şifa olsun sevgili ikizler. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve son olarak ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım der. Başarıdır. Ay ve güneş gibi zihin ve kalp dengesini sağladığınız zaman öz ruha ulaşır, başarıya ulaşırsınız arkadaşlar. Haydi bakalım şifa olsun.